Selam arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle dün tanıtmış olduğumuz PowerStore sitesi vardı. Buradan bir çekim talebinde bulunacağız. Bakalım ödememiz gelecek mi ve birçok soruyu da bu sayede cevaplamış olacağız. Değerli dostlar, şayet bu siteyi yeni görüyorsanız videonun açıklama kısmında bir bağlantı linki var. Bu bağlantı linkinden kayıt açabilirsiniz. Biz hemen elli dolar, elli altı dolarlık bir çekim talebinde bulunacağız. Önce bir çekim talebinde bulunalım ve sizin sormuş olduğunuz sorular üzerinde bu site üzerinden cevaplandırma yapalım. Şimdi para çek butonunu tıkladım dostlar. Burada Bitcoin ile çekim yapmak istiyorum ben. Bitcoin ile çekim yapacağımda çekim tutarımın sıfır nokta sıfır sıfır beş Bitcoin'imizi çekelim dostlar. Bitcoin cüzdanına bölümünü tıkladığımda ise Bitcoin cüzdan numaramı girmemi istiyor. Ben yine sizlere kolaylık olması açısından Paribu adresime çekeceğim dostlar. Paribu adresimdeki Bitcoin cüzdan numaramı kopyaladım. Ve buradaki PowerStore sitesindeki çekim bölümüne Bitcoin cüzdan numaramı yapıştırdım. Çekim talebimi onayla butonunu tıkladım. Ve çekiminizi onaylamak için e-posta bağlantısına tıklayarak işlemi onaylayın diyor. Ben hemen Gmail'imden e-postayı onaylıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi mailime withdraw'ı onaylıyor musunuz? Yani bu butonu tıkladığımda çekimi onaylamış olacağım. Şu an işlem bekliyor diyor arkadaşlar. Ben sizlere sistem hakkındaki güncel bilgileri veya sizin yorumlarınız Telegram, WhatsApp gruplarından gelen sorular neticesinde sistem üzerinden bu birkaç soruya değinerek hem paranın gelmesini bekleyelim. Değerli dostlar, siteye tekrar uğradığımda ana sayfasına şöyle göstereyim. Aslında sitede her şey anlatılıyor dostlar. Çekiliş hakkında birçok soru soran arkadaşlarımız oldu. Zaten çekiliş sayfasında her şey anlatılıyor. Bu arada küçük bir fon müziği verdim çünkü mikrofonumda bir hata var. Bilgisayarımı dün ben sıfırlamıştım. Birkaç videoda beni idare edin arkadaşlar. Seste biraz bozukluk hissederseniz kusura bakmayın. Şimdi bakın. Çekilişte arkadaşlar kimlik onayı yapan herkes çekilişe katılabiliyor. Çekilişin şartları yukarıda yazıyor. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. En çok yani şunları, şu adımlar bittikten sonra daha fazla çekim e, kategorisine girmiş oluyorsunuz. İlk çekiminizi yapın bölümü kalmış. Şimdi hesabıma zaten para geldikten sonra bu da onaylanmış olacak. Kimlik onayında yedi dolar veriyor demiştik arkadaşlar. Bunu kaldırdılar çünkü sizin davet ettiğiniz her bir referansa beş dolar yatırım bonusu veriyor. Şimdi beş dolar yatırım bonusu dediğimizde ne demek istedik? Bunu da çok soran arkadaşlarımız var. Şimdi arkadaşlar dün yüz elli dokuz dolar yatırım yapmıştık ve şimdiye kadar altı yüz otuz beş, yaklaşık altı yüz dolarlık bir yatırım gelmiş buraya. Bu nereden geldi? Değerli dostlar, davet ettiğiniz her bir arkadaşınız sisteme mailini onayladığı anda her bir kişiden beşer dolar yatırım bonusu kazanıyorsunuz. Bakın, çekilebilir bonus değil, yatırım bonusu. Şimdi sisteme kaydınızı açtığınızda elli dolar zaten veriyor.
Günlük yarım dolar kazandırıyor yüzde birden. Örneğin siz beş dolardan on arkadaşınızı davet ettiğinizde ne oluyor? elli dolar daha eklenmiş oluyor. Yatırım bonus, yatırım toplamınız yüz dolara çıkmış olur. Bu da günlük yarım dolar değil de bir dolara çıkar. Umarım bu şekilde sağlıklı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu çok soruluyor arkadaşlar. Deniyor ki ben yirmi tane arkadaşımı davet ettim ama çekim yapamıyorum. Yatırım bonusuna geliyor ve günlük karını bu balansa atıyor arkadaşlar. Bu konuda da netleştirmiş olalım. Şimdi çekimimiz gelmiş mi gelmemiş mi onu kontrol edeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi işlem bekliyor diyor. Onaylanır onaylanmaz size hemen dönüş yapacağım. Affiliate kısmından referans linkinizi alıp arkadaşlarınıza dağıtın. Sadece mail onayıyla sisteme kayıt yaptıklarında beşer dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın, aklınıza takılan bir soru olursa sol alt köşede WhatsApp destek hattı var. İsterseniz WhatsApp'tan sistem yöneticisine ulaşırsınız. Ya da şurada chat bölümü var sağ üst köşede. Buradan chatle yazışabilirsiniz aklınıza takılan soruları. Ben hemen sizlere şu onay geldikten sonra ödeme kanıtını gösteriyor olacağım. Arkadaşlar şu an para hesabımıza yattı. Gördüğünüz gibi beş yüz bin Satoshi sistemden şu an para hesabımıza geçmiş bulunmakta. Yalnız şuradaki bakiyem düşmedi. Bunun nedenini chatten sordum. Şöyle söylendi. Bakın arkadaşlar, blok ağında yeterli onay alması bekleniyor diyor. Yani arkadaşlar para hesabımıza geldi. Blockchain zincirinde onaylandıktan sonra bakın şuradan da gösterebilirim. Burada T X oluşacak. Geçmiş taleplere geldiğimizde işlem bekliyor. T X I D'si var ya. Yani blok zincirinde onaylandıktan sonra buraya T X I D'si atması için sadece işlem bekliyor gözüküyor ama sistem altyapısında bizim ödeme aldığımız gözüküyor. Şu anki durumda yine söylediğim gibi her bir referansınıza beş dolar veriyor. elli dolar yatırım bonusu veriyor kaydolduğunuzda, günlük yarım dolar veriyor. Şu anki haliyle bu şekilde. Bugün yarın değişir, farklı bir şey yaparlar, daha güzel bir şey yaparlar. Yatırım miktarını, yani size vermiş olduğu bonusu düşürebilirler, yükseltebilirler. Bu konu hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdiki güncel haliyle sizlere çekim kanıtını göstermiş oldum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek Arkadaşlar tam videoyu sonlandırırken bakın gönderildi butonu yeşil yandı gördüğünüz gibi. Bunu da göstermiş olalım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.